Ya bak oradan ben Nilüfer'e şart var. Orada Sevgili var. Tanıyorsunuz sen kesin. Ben o kıza ulaşamıyorum bak yani. Bir hani şey muhabbeti var. Sosyal sosyal muhabbeti var. Ya o tazminatı verdiği dedi. Ararsan dedi gündüz orada sonra ara. Ben çok özledim. Aramam gerek yok. Ben geldim.
Osmangazi Belediyesi'nin en büyük bize desteği bu üstünde bulunduğumuz park oldu. Bu park olimpik standartlarda Türkiye'nin ilk ve tek skate parkı. O yüzden biz de yıl içerisinde bol bol burayı kullanıyoruz. Hem biz hem milli takımdaki çocukların gelişimine büyük katkı olduğunu düşünüyorum. Bu tesis aynı zamanda Türkiye için de bir örnek ve diğer belediyelerden de aynı bu özveriyi bekliyoruz. Daha fazla tesis ve olimpik olması şartıyla beklentilerimiz bunlar. Bu bir gelişim kampı 12-18 Temmuz arasında sürecek. Arkasına da Türkiye yarı finalimiz var. Bu kampa katılma şartları şöyle oluyor. Türkiye yarışmalarına giriyorsunuz. İlk 16'ya girdiğiniz zaman biz otomatikmen buraya alıyoruz çocukları. Daha sonra burada belli prosedürlerimiz ve testlerimiz var. O testlerden geçerek sayıyı azaltıyoruz ve yurt dışında Deneyim kazanabileceği daha ufak çaplı yarışlara götürüyoruz. Eğer orada da performansını korursa dünya standartlarındaki olimpik düzeydeki maçları hazırlamak için kullanıyoruz. Gün içerisinde iki idman yapıyoruz.
Antrenman yapıyor.
Bir tanesini sabah yapıyoruz öğle vaktine kadar. Öğleden sonra tekrar geliyoruz, ikinci idman yapıyoruz. Tabii bunların içerisinde yüklenme ve dinlenme metotlarını düzgün uyguluyoruz. Yani bir gün yükleniyorsak bir gün daha soft bir program uyguluyoruz. Bunun yanı sıra sadece kaykay değil, burada fizyolojik antrenmanlar da yaptırıyoruz çocuklara. Kinesiyolojik ölçüm metotlarımız var, onları uyguluyoruz. Bu verileri saklıyoruz ve çocuklar içerisinde en az 2-3 defa bu ölçümlere giriyorlar. Hem biz onların ölçümlerini görüyoruz hem onlar kendilerini görebiliyorlar ve bunu tüm kaykay camiasıyla paylaşıyoruz. Bu da hem adilane bir seçim oluyor hem de çocukların gelişimi açısından gayet güzel bir metot oluyor. Olimpik olduktan sonra bizim hem katılımcılarımız hem sporcularımız hem izleyicilerimiz gittikçe artmaya başladı. O yüzden bu hafta sonu yüksek bir katılım bekliyoruz. Yaklaşık 100 ve 100'ün üzerinde bir sporcu bekliyoruz. Bu bizim yani en kalabalık yarışmamız olabilir. Yarışma 3 gün sürecek. Cuma günü başlayacak. İlk kayıt ve antrenman günümüz Cuma günü. Cumartesi günü ilk elemeler yapılacak. Pazar günü ise final ve ödül töreniyle beraber çocuklara buradan ödüllerini verip
Teşekkürler.